Bugün yapay zekaya en iyi üç çözünürlüğü sordum ve bunları denedim. Videoya geçmeden önce emeğin karşılığı bir abone olursan beni çok mutlu edersin. İyi seyirler. Yani bunları yapmadan önce hangi hesapla oynadığımızı söyleyelim. Ya bu hesap kaçar mı kardeşim?
Efe oyunda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Ne habersiniz? İyi misiniz? Evet dostlar, şimdi ChatGPT yani yapay zekaya göre bin dokuz yüz yirmi bin seksenmiş, yani birinci sırada bu yazıyordu. Yani zaten herkesin kullandığı default varsayılan çözünürlük bu. Ha, birkaç tane farklı anti-encoding çözünürlüklerimiz de var. Onlara da bakacağız. O ne? Ne diyorsun ya, kırmızı falan. Hemen bak pikliyorum hemen. Oğlum kör vuruyorum bak. Oğlum hepsi burada, hepsi burada. İzle bak, taktiği izle. Yeni taktiğim bu. Ne oluyor kanka? Beyler alo.
Jet sakin.
Oldu.
Ne? Ne dedin ya? Ben sana bunu vereyim, sen bana onu ver. Al bunu. Beğendin mi?
Güzel.
İnsan teşekkür eder kanka hediye aldığın için ya. Hayatında kaç... Oğlum ne oluyor kakaolu süt ne yaptı? Hayatında kaç kere o şerifte hediye olarak aldın. Yalnız bizimkiler Spike'ı kurmuş. Derken ne oluyor oğlum? Bizim Chamber'da sakin. Chamber fena vuracak onu. Helal oğlum Chamber. Kanka Vandal deseniz var mı?
Var.
Alabilir miyim?
Korona var.
Teşekkür etmeli miyim?
Sen bilirsin.
Edeyim. Teşekkür ederim.
Jet takaslayalım mı Vandal'la?
Rica ederim.
İstiyor musun? Bunun adı ne kanka? Çabuk söyle. üç, iki, bir.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum, sağda yazıyor. Geldim Clove. Hemen bak girdim sahada bak. Buradakini vuracağım. Çıksın hemen. O ne oğlum, nereye attın körü? Yani kanka şaka mı?
Solda pusu.
O ne oğlum? Kalkan al Phoenix, kalkan al Phoenix, kalkan al.
Atar mısın içeri?
Kalkan al. Almadın. Ok nerede oğlum? Eleman rush'a bak. Sakin ol. Öncelikle sakin oluyorsun. Abin burada. Abin burada, sakin ol. Şöyle bir şey. Neredeyim ben? Sakinsin. Tamam. Hiç ulti basma. Gerek yok. Ben vuracağım onu. Derken. Ben gidiyorum kanka ya. Ben bir şeyler deneyeceğim. Kanka siz beni sevmediniz ya.
Niye sevme ayıp ediyorum.
Eyvallah. At artık. Atmayacağım mı kanka? Ben para verdim ona. E paramı geri istiyorum o zaman. İzleyin, midde ace geliyor şimdi. Oğlum koşa koşa gidiyorum bak. Kimse arkaya bakmayacak, çok eminim. Beyler koşa koşa geldim arkalarından. Koşa koşa. Ya da hep, hep beraber saldıralım beyler. Hep beraber.
Hepsi orada, hepsi orada.
Hep beraber size saldırıyoruz şu anda.
Beşi de orada.
Hep beraber size saldırıyoruz şu anda. Gel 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 paşam gel gel. Vur Heaven'ı vur, Heaven'ı vur. Heaven'ı vur oğlum. Gel şuraya vur. Oğlum adam bana bakıyor.
Claw oynasana.
Clove duyuldu attı lan direkt. Alo. Bak eli al yüz bin V P. Şu an turu bize alırsak yüz bin V P kanka. Alamadık. Kanka çok güzel bir soru geliyor. Bulldog skininiz var mı? Şerif'te bir şey var mı Clove?
Benim var, istiyor musun?
Herif var benim.
Aldım. Eyvallah. Chamber adamlar geliyor kanka. Vur bakalım. Vuramıyorum. Öldü. İntikamını aldım. Sakin. Tamam. İntikamlar geliyor, sakin ol. O silahı ben alayım mı? Al, burada da fantom var. Chamber bu vuruş bende sen.
Oğlum Chamber bak bu vuruş benden sana diyecektim.
Reyna elle alacak ya. Emin olun.
Alamaz, alamaz, alamaz.
Bence alacak.
Alamaz.
Alacak.
Alamayacak. Ters psikoloji yaptım Reyna, nasıldı? Sırf al diye alamaz dedim. Gaza geldi, nasıldı? Bana vandal atar mısın Phoenix?
Phoenix'te ne var?
Kanka şey var ya, balık blup blup var böyle. Kanka benim şerifimle oynar mısın? Sat onu. Sat onu. Bende kömür var, benim kilo oyna. Bak onunla ace atacaksın, tamam mı?
Benim şerifte büyük ihtimalle kaktüs tarzı bir şey var.
Kaktüs mü? Kanka o ne, ben oynamam onu, batar o.
Aynen. Niye ya?
Oğlum kaktüs acıtmaz mı? Acıtmıyor mu? Bat Kanka kaktüs şey değil mi?
Ne alakası var ya?
Sert bir şey.
Şu kaktüse baksana kanka. Yani yalnız. Anan.
Clove izle kanka. Hemen bak senin için ace atıyorum.
İzliyorum.
İster misin senin için ace atmamı?
İsterim.
O zaman gelsin mi? Ver müziği arkadan. Ver müziği kanka. Nerede oğlum bu? Ben çözüyorum o zaman. Asıldım ben, bırakmam.
Gaia'yı alır mısın? Gaia arkanda.
Aldım.
Teşekkür ederim.
Ya bu yeni Vandal'ı sevmeyen var mı? Çabuk söylesin. Niye sevmedin lan? Bir daha oynamak ister misin? Bak deneme şansın var bir daha bak. Öldü bir. Ölmedi iki. Öldüm üç, dört, beş. beş kere ölmüşüm evet. Hadi Reyna bak o Vandal'la bir ace gelir. Oo.
Çok iyi değil miydim ama?
Kanka bizim Clove'ı ele alacak bu arada, biliyorsunuz değil mi? Ya da alamaz ya.
Alacak zaten.
Alamaz.
Alamaz alamaz.
Bak alsın diye alamaz dedim.
Oo.
Eline sağlık, görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Sen de kanka ne yaşandım? Ne oluyor oğlum? Niye oyun böyle oldu? Alo.
Kaça gidiyorsun?
Ben de dokuza gidiyorum abi.
Ghost deseni var mı?
dokuza geçtim bu sezon.
Ghost deseni. Helal sezon mu? Hangi sezon?
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört.
Babalar tahliye.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezon değil mi oğlum?
O bir, bir önceki sezon.
Şu an hangi sezondayız?
yirmi sekiz yirmi dokuz.
Ne ara geçtik lan oraya? Ben bir adam vurdum bu arada ha.
Kime?
O da benim karşıma çıkmasaydı kanka. Bak ben bunu da öldüreceğim şimdi. Öldü bu da. Öldü bu da mesela.
Gel sana bela attırayım.
Çaldı belamı ya Mert. Öyle deme adama. Adam öyle deme. Ayıp.
Valla.
Ayıp bak. O ayıp. Ama Mert oyunda ayıp ettin ya kanka. Şaka.
Görme engelli işte. Sağ üstte baksa görecek. Ona da beyni yetmiyor.
Kanka sen niye bu kadar sinirlendin adama, tamam ya. Adam özür diliyor, sen niye?
Eşini çal.
Bir adres soyadı vereceğim.
Oo.
Tamam mı? Biraz daha konuşuruz.
Senin T C'ni şuraya yazarım.
Bir dakika beyler, bir şey yazmayın şu an chat'e.
Telefon numarasını yazıyorum.
Yazma, fena fight diyoruz, yazma. Nereye gitti oğlum bunlar? Karşıya geçtiler lan herhalde. O ne oğlum? Ölmedi. Ya nasıl oyun okuma işi? Eleman kaydı kanka oradan, dedim ki aşağı düşecek falan, hani anladın mı ne? Bu arada giriş yapamadık ya bu çözünürlüğe. bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış oynuyoruz şu anda. En popüler çözünürlüklerden biri. Hemen şöyle bir tane daha adam vuracağım ve sesimi açacağım oyundaki.
Efendim?
Ne oluyor oğlum? Kanka bizim Vice beni kör etti ya. Ne onun hepsi önünde oğlum. Ace. Oo. Nereye bakıyorsun lan? Beyler bu adamları kaybedemeyiz. Adamsın sen ya. Sen büyük adamsın ha.
Bana Atatürk diyorlar bazen.
Niye?
Boyumuz aynıymış.
Sana ne oldu?
Kanka siz arkadaş mısınız ya?
Evet.
Tanımıyorum, ben de ilk defa gördüm.
Yok.
Bir önceki oyundan ekledim, ismimi söyledim. Panelden baktı herhalde. Soyadımı mı? Soyadımı bir söylemedim.
O zaman nasıl bakacak da ben ne yaptım oğlum? Alo?
Kaç ha?
Neredin ya?
Sen yapacaksın mı şimdi diyorum.
Ne yapacağım hemen?
Şey yapacağım mı işte diyor.
Ne ya? Kanka bu Ghost'ta bir tane şey var, kedi var kanka. Cici bebe bir şey soracağım. Alo. Niye hepiniz dondunuz oğlum?
Geldim sor.
Ne yapıyorsun? Sakin ol Reyna, bende. O adam bende. Ölecek o adam. Kaçtı? Nasıl kilitlendi? Stun atsana buraya, stun at. Çabuk buraya stun at.
O adam arkaya döndü ha Neon. Dim dönmemiş kanka. Ama iki arka geliyor kesin info. Hemen şuraya base'e çıktım. Base yok. Çanak döktü. Kum var mı? Biri side içinde. Helal oldu.
Bir saniye sonra geleydim yok oluyordunuz.
E gelmeseydin o zaman. Hiç gelmeseydin.
Dua edeceğin yerde ne diyorsun?
Helal ya o zaman, tebrik edeyim seni. Ama sen beni tebrik ettin üç kill aldığım için bu tur.
Ben seni tebrik değil de ben sana enişten dileklerimle kutlar.
Teşekkür ederim. Sen de bana bir vandal deseni atarsın o zaman artık.
Teşekkür ederim, Vandal iyi oldu.
Ya mesela bu report hareketi kanka. Stun yedi mi lan o?
Yok.
Salsanıza ise.
Efendim? Kur.
Körüm Phoenix ne yaptın? Ne oluyor lan?
Bu niye parlıyor la Champions? Ben de parlamıyor.
Sakin izle. Beni izle. Beni izle. Kanka ama çok kafamı karıştırdın. Bak dedin ki Champions niye parlamıyor falan. Vandal'a bakıyorken öldüm senin yüzünden. Adam var burada. Life camp for here. Spike'ı nereye attın? Nasıl kurayım kanka ben onu? Bana atsaydım bari. Sen sakin ol. Beni gaza getir şimdi. Ben seni ne güzel gaza getiriyorum. E, iyisin falan diyorum. Sen niye demiyorsun?
Senin sevgilin var mı? Söyle, nerede yaşıyorsun?
Kaliforniya.
Peki Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsun onu anlamadım ben.
E ben de.
Oha. Hangi cadde kanka?
Dışından ben dışından, içinden değilim.
Out California falan. Gel buraya hemen stun at. Hemen çok hızlı.
Malezya'nın başkenti nere?
Bilmiyorum. Adam stun'ı bana atıyor kanka.
Abo. Bomba attım bak. Niye attın bombayı?
Niye attın? Öldüm senin yüzünden. Neon report benim.
Ama senin yüzünden ben de öldüm.
Reyna arkan geldi.
<laughs> Şu an sikimle oyun.
Reyna arkan geldi. Reyna çık vur. Oha.
Play. Oh my god.
Oo. Oğlum her maç niye garip garip takımlar geliyor kanka?
Ne haber?
İyi kanka sen?
İyi ben de canım.
Tyler Durden ya.
Aynen öyle baba.
Beyler ben Radiant beşim.
E beyler daha da nasılsınız ya?
İyi olasın.
Kanka ben de iyi olmak istiyorum.
Ne oldu, bir şey mi varsa?
Yo ama daha daha iyi olalım. Oyun C gibi bu arada. Hemen bir C'de yargı modu açıyorum. Aa, double door var. Giriş yapamadık bu arada. Hızlı bir giriş yapmadım. bin altı yüzde dokuz... Neydi lan bu? bin altı yüzde dokuz yüz ChatGPT'nin önerdiği en iyi çözünürlüklerden biri. Şu anda bununla oynuyoruz. Gizmoş bu arada. Ne yapıyor? Sen bu eli alırsın ha. Tyler Durden. Bu eli verecek adam değilsin kanka sen. Sağın yakın. Zeki bir oyuncu olunca E basıp kaçılıyor derken. Kanka Bulldog deseniz var mı? Bu ne oğlum, adamda şey var kanka. Hemen sağ, sağ üstte bakın hemen. B girdiler. B girdiler. Hepsi B girdi. Ölüyorum, yirmi canım. Öldü bu. Nerede kanka diğeri? A F K'sı vurmaya gidiyorum hemen. Hemen vurmaya gidiyorum. Lan gelmiş. Gelmiş kanka. Helal Gizmoş. Kanka bak bu çözünürlüğün olayı on altıya dokuz ama on altıya dokuzun biraz daha garip bir hali.
Çocuk kulüpten daha var mı?
A hepsi. Hepsi A. Arkalıyorum, fena lurkluyum. B de var lan.
Pardon.
A B döndü adamlar. Yo B'den oraya. Adam lurk falan bekliyor kanka. Adam smoke falan atıyor kanka. İzle.
Ah lan oğlum. Chamber çık vur short'ta. Hemen arkalı mavi boş beyler. Hepsi burada lan. Ne oluyor kanka? Elemanların hepsi bana sıkıyor. Aa burada burada. Ya. Beyler nasıl oynadı motoru?
Helal lan sana.
O zaman bir sorun var. Hızlı bir sorun var. Buraya toplansanız dört kişi. Burada balkon konuşması yapacağım. Çabuk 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 çabuk. Chamber sana gel. Chamber sana gel. Tamam üç kişi o zaman.
O bizden değil.
Bana bakın ikiniz de. Buraya sen buraya gel. Şerif deseniz var mı? Jet bu takıma bir sözün var mı? Çabuk söyle var.
Ee, başarabiliriz gençler. <laughs> Kazanabiliriz.
Kazanabilir miyiz?
Halledeceğiz o hali.
Smoke'un içinden çıkıyorum ben. Ee, ölüyorum, mermi yok.
yüz on beş.
Tamam bu adam böyle alır ya salak. Evet şu anda Beylik'te Chamber kendi şerifini tutuyor eliyle. Bakalım R G X bıçağını da aldı eline. N T try.
Yeni Champions seti alınır mı sence?
Bence alınır. üç tane neden sayayım mı? Vandal'ın bitirişi güzel. Ee, bir daha gelmeyecek. Ve ucuz, o kadar pahalı değil. Sen gel buradan sızdık bak biz seninle. Yalnız fena sızdık lan. Kanka bu adam bana nasıl görüyor? Hadi gaz verin beyler ya, kazanmamız lazım. Ee, Jet çık pikte fena bir flash atacağım. Çık çık çık. Attım. Chamber gel gel, hemen fake T P'leri atıyoruz.
Yürü.
Öldü bu. C T geliyor.
Heaven bir.
Bir tane daha geliyor. O da Heaven'da geldi, buraya geldi.
Nice. Çok iyisin.
İzle. Ama kanka.
Nice.
Hemen flash attım adamın üstüne. Bir daha flash attım. İzle bak, mükemmel bir şey koyuyorum.
Kuruyorum.
Bak bak klonu bak. üç yüz I Q gameplay kanka bu. Adam yok oğlum. Yo base. Aa çözüyor.
Lan lan çözüyor lan çözüyor lan. Pop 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 pop.
Ha, Chamber izin vermez. Gel kanka hemen bak buraya flash atıyorum, koş. Koş çabuk koş. Durmak yok. Patlamaya devam. Atamadım. Gel gel gel. Öldü. Oğlum aldık lan maçı.
Burada kuruyorum.
Bu adam nereden çıkacak kanka acaba?
Biz de dereceli oynamak ister misin?
Derecelim kapalı. on bir level'ım. Koşun, adam çözecek lan.
Ay.
Reyna al bu turu.
Reyna sakin.
Oğlum beş kişi sattık biz maçı. Ama Reyna almadı. dört kişi sattık. Reyna. Ben bu turu vermem diyor. Ben bu turu vermem diyor.
Helal.
Tyler dur da yani.
Amına koyarım böyle oyunun anasını baysın.
Sen de kendine bak Yizmoş.
Kral seni seviyorum.
Ben de seni sevdim. Kanka bize niye böyle garip garip insanlar geliyor diyeceğim de adamlar iyi insanlar aslında. Evet, çözünürlükler hakkında yorumum. Zaten bunlar çok kullanılan çözünürlükler. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımı görebilmek isterseniz abone olup bildirimleri açın. Daha çok videolardan haberdar oluyorsunuz geldiği gibi falan. Discord'da gel, Instagram'dan da takip etmeyi unutma. Emeğin karşılığı like unutma. Tak.